İyi akşamlar. Ee, ekonominin e, kompartımanları hakkındaki e, yani sektörler hakkındaki yorumlarıma devam ediyorum. E, konut sektör verileri geldi e, Türkiye'de. E, geçen yıla göre yüzde iki buçukluk bir düşüş var. E, bunda birkaç faktör etken. E, birinci faktör tabii ki faizlerin yüksek seyretmesi. E, ikinci faktör e, yabancılara konut e, arzının kısıtlanması. Yani daha yüksek konut e, fiyatlamasıyla e, sanırım iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara yükseltilmişti. E, yabancı alımını e, azaltıyor. E, üçüncü faktör inşaat maliyet endeksindeki yükselme nedeniyle konut imalatındaki düşüş. E, dördüncü faktör konut <coughs> imal edecek <coughs> ekipmanın, donanımın ve işçilerin deprem bölgelerine kaydırılması nedeniyle konut arzında da durgunluk olması. Normal koşullarda bu e, talebi kışkırtır ve e, konut fiyatlarını yükseltir. Ancak e, dediğim gibi faizlerin yüksek seyretmesi e, bunu tamponluyor, e, baskılıyor yani. O arada bir derede kalıyor. İki arada bir derede yani konut alıcıları da. E, beşinci faktör de Mehmet Şimşek'in vergi söylentileri. E, dedikodu mahiyetinde. E, bunu da netleştirmek lazım aslında. E, ikinci e, yani oturma dışında ikinci konuttan e, vergi alınması söz konusu. Kiralanan konutlardan da, e, boş kalanlardan da daha yüksek emlak vergisi alınması söz konusu. O zaman tabii ikinci konut o kadar önemli değil ama onuncu, yirminci, yüzüncü, beş yüzüncü konutu olanlar için ciddi rakamlar söz konusu olacak. E, emlak vergilerinde sanırım katlamalı, Fibonacci e, usulü katlamalı vergiler gündeme gelebilir. Bu da konut piyasasını daha da düşürür. Çünkü elden çıkarma gibi bir durum ortaya çıkacak o zaman da, yani yüksek vergi maliyetlerinden dolayı. E, altıncı faktör e, konutların <coughs> alım satım e, süreçlerinde alış değeri ile satış değeri arasındaki e, farkın farkın e, gelir vergisi esasına göre e, vergilendirilmesi. E, burada da e, tahmin ediyorum ki farka direkt e, vergi uygulamayacaklar. Farka bir enflasyon muhasebesi yapacaklar. Yani enflasyon oranından ay-, arındıracaklar. Örneğin konuttaki artış, e, beş yıllık artış yüzde beş yüz diyelim. E, enflasyondaki artış yüzde dört yüz. O zaman e, beş yüzden dört yüzü çıkarıp yüzde yüz artmış gibi e, vergilendirme yapacaklar. Bu da az bir tutar e, değil tabii. E, örnek vereyim. E, bir milyona alınan konut on beş milyona çıkmışsa yüzde yüz enflasyon e, iki milyon, yüzde dört yüz enflasyon ne olur? E, Anlatabiliyor muyum durumu? <laughs> bir milyona çıkan yani beş yıllık enflasyon verilerinin toplamı TÜİK enflasyonu çünkü. TÜİK enflasyonu ne derece ciddi olduğunu biliyoruz, yani tartışılıyor. E, ne olur? dört milyon olur. O zaman on beş milyondan dört milyonu çıkaracaklar. E, on bir milyonda bir milyonu çıkaracaklar. on milyon üzerinden e, gelir vergisi tavanı, yani yüzde kırk vergi alacaklar. Bu da dört milyon lira vergi demek. on beş milyona satılan bir konut üzerinden alınacak. Kısaca özetledim sanırım enflasyon e, arındırmalı e, konut alım satım farkı vergisini. Bu önceden beş yıllık sürelerle geçerli bir konuydu. Yani beş yıl içinde bunların bu şekilde yapılmasıydı. Yedinci faktör konut alım satım işinin tamamen bir otomasyon sisteme bağlanmak istenmesi. Yani asgari rayiç bedel olacak. Regresyon analiziyle bu tespit edilecek. İlçe ilçe, semt semt, mahalle mahalle, sokak sokak rayiç bedeller belirlenecek, belirlenecek ve o tutarın altında satış değeri gösterilemeyecek. Biliyorsunuz konut alışverişlerinde açıktan ödeme yapılıyordu şeyler arasında, alıcıyla satıcı arasında işte vergi oranını düşürmek için sanırım o da binde beş falan gibi bir vergiydi. Onlar tabii devlete az geliyor çünkü devlet giderek oburlaşıyor, şişmanlıyor. Yani Ö T V'den aldıkları randımanı şeyden, konut alışverişlerinden alamadıkları için oraya gözünü dikmiş durumda devlet. Yani bu yedinci faktör de bu. Yani sistemik olarak konutlara asgari rayiç değer belirlenecek. Mahalle mahalle, yani belediyenin bu işlerle ilgili birimleri çalışacaklar. Belediyenin ve maliyenin koordinasyonlu bir şekilde. Ya bunu ben bazen düşünüyorum. Acaba Özgür Özel'le Tayyip Erdoğan arasında belediyelerin kontrolü biliyorsunuz C H P'de böyle bir koordinasyon e, görüşmesi yapılmış mıdır? E, bence Özgür Özel'in sosyal demokrat anlayışına uyan bir yaklaşım bu. Yani çok konutu olandan, efendime söyleyeyim alım satım işi yapandan e, böyle konut <coughs> bunların vergilerinin alınmasını ister Özgür Özel. Çünkü o imkanları iktidar değişiminde kendisi de kullanacaktır. Ee, burada bir aralarında uzlaşı olur ama asıl çelişecek yer A K P tabanı bu konuda. Çünkü A K P tabanı çok zenginleşti. Çok fazla konut edindi. Çok fazla müteahhit var A K P tabanını oluşturan. Onları küstürebilir böyle bir şey. Böyle bir vergilendirme sistemi, yani tamamen konut alışverişini kayıt altına almaya yönelik. Bu da bunu bütün bunları üst üste topladığımız zaman konut sektörü az bile düşmüş diyorum ben.
Anlatabiliyor muyum? Yüzde iki buçuk değil, yüzde yirmi beş düşse e, şaşırmazdım. Peki bu düşüş böyle kalır mı? E, devam edecek bence. Çünkü faizleri şimdi Ağustos'ta rapsodi diyorum ben o faiz indirimine. Ağustos'ta faiz indirecek falan diyorlar. Bence tamamen hikaye. F E D faiz indirmeden Türkiye faiz indirirse kericileri ürkütür. Kericiler ufak ufak tüymeye başlar. Ekim, Eylül, Ekim aylarına geldiğinde faiz indirmek için hava deliği kalmaz. Enflasyon tekrar baş kaldırabilir. Çünkü e, dediğim gibi infodemik ve dezenformatik enflasyon devam ediyor. E, yani insanlar e, ya yapayım arada sıyırır giderim gibi bir yaklaşım var. E, kar hırsından vazgeçmiyorlar. E, tabii burada e, makro ekonomide konut sektöründe üzerindeki e, bu baskıların kalkması kısa vadede e, mümkün değil. Şimdi konut sektörüne uygun faizli kredi kullandırıp fiyatları patlatmadan e, nominal bir artış e, sağlamak için o faiz oranlarının yüzde on beşin altına inmesi lazım. Hatta yüzde ona falan gibi. Böyle bir şey mümkün değil. Bu, bu konjonktürde mümkün değil. Onun dışında her faiz oranı aylık yüzde üçün üzerinde seyredecektir. Yani Merkez Bankası gösterge faizi yüzde kırk kırk beş gibi tutulursa ki bence ellinin altına da bu yıl indireceklerini kolay kolay sanmıyorum. Çünkü çok riskli parametreleri var Türkiye'nin. O zaman konut kredisi faizleri yüzde üç buçuk dört aralığında kalır. Altına düşmez. Bankalar da bu işten kar edecek. Eh, bir başka faktör daha var. Sekizinci faktör konut kredilerinde. Konut kredilerinde bu sefer söylüyorum. Anlaşmalı faiz bağıtlıyorsunuz. Türkiye'de dünya genelinde uygulanan mortgage yani ipotek kredisi sistemi birebir aynı uygulanmıyordu. E, atıyorum konut başlangıç, kredi başlangıç faizi yıllık yüzde otuz iken ilerleyen dönemde faizler indirime gittiği zaman Merkez Bankası gösterge faizi yeni kullandırımlar için konut kredileri düşüyordu. Ee, bizde de e, yani kullanmış kişilerin de faizleri düşürülüyordu. Bu Mehmet Şimşek bu uygulamayı kaldırmayı düşünüyor. Yani faiz yüzde elliden aldıysan sen yüzde elli devam edecek. Sen diye isterse piyasa faizi yüzde on beşe düşsün, sen öyle ödemeye devam edeceksin diyor. Benim korkum dokuzuncu faktör, faiz yükselirse de yükselmeyi e, yansıtır e, gibi sözleşmelerin ortaya çıkması. Yani klasik mortgage'e dönmeleri. E, mortgage'da yani ipotek kredisinde faiz düşse de belli bir ta, şeyin taban değerinin altına inmiyor ama yükseldiği zaman onu yansıtıyor yabancı bankalar. Zaten Amerika'da iki bin sekiz krizi öyle çıkmıştı yani o mortgage'ın anormal uygulamasından. O da neoliberalizmin sakat yönlerinden biri.
Dolayısıyla böyle dokuz faktör konut sektörü üzerinde hem finans ayağında hem imalat ayağında e, baskı yaratıyor. E, tabii burada inşaat maliyet endeksinin arsa rant değerinden daha fazla artması söz konusu. Nereden hesaplıyorsun bunu diyeceksin. Konut fiyatlarındaki artış konut maliyetlerindeki artışın, artışın altında kalıyor. Aradaki şey ne? Rant değeri, yani birkaç istisna semt haricinde, birkaç istisna ilçe haricinde, mesela bu Antalya'da ve İstanbul'da olabilir, İzmir'de olabilir kısmen, Ankara'nın bazı semtlerinde e, rant değerleri de e, aşınmaya başlıyor. İnşaat maliyet endeksinin altında kalıyor. Bu da <coughs> müteahhit karları üzerinde baskı yaratıyor. Müteahhitler kat karşılığı e, iş yap, yapan klasik mahalle müteahhitleri önceden yüzde otuza falan razı olup yapıyorlardı. Şimdi bu oranı yüzde altmışın altında kurtarmayacağını düşünüyorum. Bu da yeni imalatları engelleyen bir faktör. Peki e, konut e, talebi konut arzının üstünde mi seyrediyor? Evet, üstünde seyrediyor. E, ortalama gelir e, bu konut talebini erişim sağlayacak kadar yüksek mi? Hayır değil. E, çünkü ücretlilerin milli gelirden aldığı pay oransal olarak azalıyor. Dolar bazında ücretliler yüksek alıyormuş gibi görünüyor ama milli gelirden aldıkları pay azaldığı için konut talebi de sınırlı kalacak. Bakın kaç faktör konut e, sahiplerinin ve konut imal eden müteahhitlerin aleyhine. Yani bu böyle faizlerin inmesiyle falan düzelecek gibi de görünmüyor. Dolayısıyla faiz indirimi yapılırsa sadece konutların fiyatlarına belli bir miktar artış gelir, yani bir balon, ama gene de yani dediğim gibi faiz oranının bir, birin, bir ve altına, hatta sıfır seksen sıfır doksan olduğu zaman konut aylık faiz oranından bahsediyorum. E, konut kredilerinde artan oran görünüyor. Peki şey olarak, önlem olarak hükümet karşı önlem olarak ne düşünüyor? İşte parça parça konut satışı, yani kapıyı, bacayı, işte evin on beş metrekaresini, sonra yirmi metrekaresini pars-, ev içi parselleştirmeyle, yani konut içi parselleştirmeyle konut hissedarı olarak satmayı düşünüyor. Müteahhitlerin finansman ihtiyacını karşılamak için. E, onuncu faktör kentsel dönüşüm konusu. Bu konu rafa kalktı ama e, tamamen gündemden kalktığını düşünmeyin. Depremciler, yani deprem profesörleri Naci Görür gibi, işte Celal Şengör gibi iki tane kaldılar zaten piyasada şey. Önceden daha fazlaydı. Şener Üşümezsoy'un pek sesi çıkmıyor adamın. O çünkü deprem iyimseri. E, yani İstanbul bu depremi atlattı, bir daha olmaz diyor. Onun sesini iyice kısıyorlar. E, seçim öncesi olduğu gibi gür çıkmıyor sesleri medyada şeyde, ama böyle bir e, konu söz konusu. E, İstanbul E, öyle ya da böyle yine sallanır. E, ama <coughs> büyüklük ne olur? E, ölçek ne olur? E, efendim yüzey şiddeti ne olur? Hangi semtler nasıl etkilenir? E, bunların da haritası çıkarılmış. E, belediyeler tarafından, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından güzel bir çalışma. Zemin etütleri yapılmış. Ama burada da büyük bir sorun var. E, zemini sağlam semtlerde e, bina yaşları çok yüksek. Örnek verebileceğim semtler işte Üsküdar, Şişli, e, Beyoğlu gibi semtlerde. Zemini e, nispeten zayıf semtlerde ise e, binalar artık çürüme aşamasına gelmiş, kıyıyı görenler. Hem zemin sıvılaşması riski var hem bina e, şeyi stat, statiği ve bina depremde çalıştığı zaman bina mekaniği gündeme geliyor. Bir mekanik demek etriyelerin, yani kolon kiriş bağlantılarının düzgün çalışması, gidip gelmesi falan. Bunlarda da zafiyet var. Geçen haftalar içinde sanırım bir Çekmece tarafında mı, nerede tam bilmiyorum, bir bina kendiliğinden çöktü, çürümüş bina içten ve yıkılmış. Bu durumda olan binaların sayısı İstanbul genelinde tahmin ediyorum ki yüzde on beşin üzerindedir. Yani her yüz binadan on beşi otuz beş yılın üzerinde yaş taşıyor. Eski deprem yönetmelikleriyle yapılmış. Mutlaka bunların yıkılıp yenilenmesi gerekiyor. Daha görece daha yeni binalar, yani doksanların sonuna doğru yapılmış olanlar e, da e, beton standartları tutarsız. Yani karot analizi yapılsa onlar da büyük bir olasılıkla çürük çıkar. Ama bu dediğim eski binalar açık açık çürümüş artık yani. Betonu dökülüyor, demirler, etriyeler içinden çıkıyor. Böyle korozyon bariz bir şekilde görünüyor. Şimdi bu büyük bir sorun arkadaşlar. Bu İstanbul'un da sorunu, diğer deprem bölgelerinin de sorunu. İstanbul'da deprem bölgelerinin kuşak kuşak ayrıştırıldığını biliyorum. Yani İstanbul'un Marmara Denizi'ni gören Asya ve Avrupa sahilleri yüksek riskli. Boğazları gören Asya ve Avrupa sahilleri orta riskli, Karadeniz'i gören Asya ve Avrupa sahilleri düşük riskli. Yani İstanbul üç farklı deprem bölgesinde. Dolayısıyla Marmara depreminden İstanbul eşit olarak etkilenmeyecek. Yüzey etkisi açısından da, deprem dalgalarını sönümleme alma açısından da üç farklı etkisi olacak. Ama tabii genel sorun bina yaşları ve bu işin finansmanı tabii. Şimdi bu işin finansmanı için devlet bazı modeller geliştirmiş. Nasıl işte yarısı benden diyor, şu diyor, bu diyor. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Belli semtlerde mevcut İmarlı ancak iskansız binalar var. Ne demek imarlı iskansız? Kat irtifakı tesis edilmiş ancak kat mülkiyeti tesis edilemiyor iskan çıkarılamadığı için. Bunların e, şeyleri yayınlanıyor. E, ada pafta parselleri üzerinden yeni imar planları onaylı olarak yayınlanıyor. Onların her, her birinde ekstra katlar, özellikle e, benim bildiğim e, bu Şişli ilçesinde belli e, semtlerde, ilçelerde, Gülbahar gibi falan daha düşük e, zemin kalitesine rağmen daha yüksek katlı binalar var. O yüksek katlı binalara da ekstra irtifak hakkı verilmiyor. Verilmemiş yani. Bina sekiz katlı, orada beş kat görünüyor planda. O üç kat, üç kat ne olacak? Yani düşünebiliyor musunuz? Bir de orada bir hukuki sorun var. Yani o, o irtifak haklarının ya yükseltilmesi lazım, ya o insanlara yeni alanlar açılması lazım, ya ada bazında binaların komple yıkılıp yapılması lazım. Bunlar büyük masraf. E, konut sektörünün onuncu problemi de bu. E, dolayısıyla buradan buraya e, geçiş nasıl olur, nasıl olmaz bilmiyorum. Tabii benim nihai çözümüm İstanbul'un görmesi gereken depremi görüp ondan sonra kolların sıvanacağı, ama o zaman da iş işten geçmiş olur mu? Yani ölen ölür, kalan sağlar sürünür. E, ne olur yani, onu da bir düşünmek lazım yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani öyle bir depremde e, moloz altından çıktınız ama su yok, elektrik yok, e, yol yok, iz yok. E, sağ kalsanız ne olur? Ne kadar yaşayabilirsiniz? Büyük bir şehir çünkü İstanbul. E, sağ kalmanın bile e, daha kötü e, sonuçları olabilir. E, sağ kalan açısından. Onun için ben diyorum ölen ölür, kalan sağlar sürünür. E, o, o gibi durumlar için bir şey düşünemiyorum. Orada yani şehri komple değiştirmek daha net bir çözüm yani İstanbul'dan uzaklaşmak. Karadeniz örneğin deprem riskinin düşük olduğu bölgelere taşınmak. Tabii bu bir yığılma e, terminolojisi yaratabilir insanlarda. E, bu da e, önemli bir risk diyagramı. İşte bakın on tane farklı e, açıdan konut e, sektörünün üzerine baskı okları geliyor. E, bu son söylediğim kentsel dönüşüm muamması eski konutların satışını da güçleştiriyor. Çünkü bunların mesela rezerv rekreasyon alanında kalması ve işte e, bina e, kat adediyle e, imar planındaki kat adedinin uyumlu olması gerekiyor. Eğer bu kontroller yapılmadan alışveriş yapılırsa bir anda açıkta kalabilir alıcı, yani üst katlardan işte e, dubleks görünüp de e, bağımsız bölüm olarak kullanılan e, özellikle dairelerden.
E, bunu senelerce belediyeler idare etti. Otopark e, eksikleri için müteahhitlerden e, belediyeye bağış aldı. E, yani ben buna e, belediye bazında lobicilik diyorum. Amerika'da da böyle lobiler var ama bu lobi hep insanın yararına değil zararına. Şimdi konut sektöründeki toparlanmanın ben en erken beş yıl sonra olacağını düşünüyorum. Bu, o da bu sorunlar tam anlamıyla aşılmadan, bunlar içinde kalarak yani birçok şeyi içine atacaklar. Ee, şeyin, e, sen söyle, e, siz söyleyin. E, bu e, ekonomik modelin, programın e, böyle kabarttığı, kanırttığı detaylar bunlar. Ortaya çıkan, üstüne de depremi yaşadık biliyorsunuz. E, Mezopotamya ikiz depremi, yani e, Hatay, Kahramanmaraş, Elbistan depremleri. E, Hatay hatta deprem bölgesi de değil. E, Maraş, Elbistan diye bir şey var ama Hatay en çok yıkıma uğrayan bölge. E, o da zemin sıvılaşması falan oldu. Bu e, gündeme getirdi. Yerel seçim öncesi gündeme getirdi. Deprem profesörleri feveran etti. Belediye başkan adayları Ankara'nınki <laughs> hariç, orası çünkü deprem bölgesi değil, doğrudan deprem bölgesi değil. İkinci ya da üçüncü risk bölgesi. E, devamlı kentsel dönüşüm üzerine propaganda yaptılar. Peki İstanbul'a özel bir durum daha var. on birinci madde. E, Kanal İstanbul e, projesi yattı mı? Kaldığı yerden devam mı edecek? Onu da bilmiyoruz tabii. Yani ben ona her zaman şunu diyorum. Kanal İstanbul'u bırakın, kalan İstanbul'u kurtarın. Kalan İstanbul işte bu kendi kendine çöken binaların olduğu İstanbul. Yani şu e, nasıl söyleyeyim, Esenler midir, şeyde Bağcılar mıdır, böyle bin böyle bir iç içe girmiş insanların yaşadığı yerler. İşte Avcılar sahili, Avcılar, e, Çekmece, Beylikdüzü, karşı tarafta işte Pendik e, şey bölgesi, Küçükyalı, adaları gören sahiller. Buralar e, eski binaların da yoğunlukta olduğu, zeminleri sağlam olmayan e, bölgeler. Buralardan başımıza büyük iş çıkabilir. Diğer bölgelerde de yıkım olacaktır mesela. Beyoğlu, Şişli gibi bölgelerde e, ikinci derece risk bölgesi olduğu için daha az olacaktır. E orada da sağ kalanlar dediğim gibi <laughs> sürünecektir. Yani bu bunlar toplumun gerçekleri. Konut sektörünün e, bu alanda e, muazzam açmazları var. Yani paradokslar var. E, finans e, nasıl sağlanacak? Bu konutlarda oturanlar, konut sahipleri, konu, en az konutları kadar yaşlı, hatta onun iki üç katı yaşlı insanlar, birçoğu emekli. Bu finansmanı nereden bulacaklar? Yarısı benden kampanyalarına bile katılma olanakları sınırlı. Bu kentsel dönüşüm işi bence öyle ortada bırakılacak ama daima Demokles'in kılıcı gibi alım satım işinin üstünde sallanacak. Yani bir konutu almadan önce gidip konut analizi yapamazsınız değil mi? Yapamadığınız binayı da nasıl alacaksınız? otuz yıllık binadan bir daire alırken mesela içiniz ne kadar rahat olacak?
Dolayısıyla bunlar da satışa psikolojik engeller. Yani kanuni değil ama psikolojik engeller. <coughs> Böyle on on bir parametre üzerinden konut sektörü baskı altına girmiş e, durumda. E, bunu e, böyle bir seferde faiz indirerek falan aşamazlar. Aş, e, aşamazlar ve piyasayı da açamazlar. E, konut sektöründe ve satışlar hakkında başka söyleyeceklerim de var. E, bu alım satım işlemlerinin e, vergilendirilmesi, emlak vergilerinin e, ikinci, üçüncü konutlarda yükseltilmesi e, Mehmet Şimşek'in B C planları ama bunu Tayyip Erdoğan'ın onaylayıp onaylamayacağını henüz bilmiyoruz. Yani bu konuda boşlukta. E, tartışılan konular halen tartışılmaya devam ediyor. Meclis tatile girmeden bunlar çıkar mı bilmiyorum. Genel ekonomik konjonktüre dönersek e, konut sektörü özelinden e, ülkeye döviz girişi e, devam ediyor. Döviz yağmaya devam ediyor. Ben ona daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Çekirge para diyorum. Ya da Türkiye'de Ponzi ekonomisi diyorum. Yani Ponzinomi. Biliyorsunuz yani ilk giren ilk çıkar ve ilk giren en karlı çıkar. Diğerleri bir, bir anda bir duvara toslar. Devalüasyon duvarına. Dolayısıyla bu kericiler için de risk Türkiye. Bu faiz indirim <clears throat> lafları çıktığından beri dolarda yukarı doğru bir hareket gördük ama o da sınırlı kaldı. Gelmeye devam ediyor. Adamlar, ben tahmin ediyorum ki yüzde kırk kırk beş faize bile razı kericiler Türkiye için. E niye? Çünkü onları Türkiye enflasyonu ilgilendirmiyor. Türkiye'de devalüasyon olup olmayacağı ilgilendiriyor. Şimdi bu bazı ekonomistler var, Devrim Akyıl gibiler. Onlar e, de, aniden devalüasyon yapılıp ondan sonra yabancı e, sermayenin girişi sağlanmalıydı e, diye düşünüyorlar. O zaman da e, tabii o bir, e, bir milyon doların altmış milyon lira olması başka bir şey Devrim Bey. E, bir milyon doların otuz iki milyon lira olması başka bir şey. O zaman ölçek tanımında o kuru aşağıya falan geleceğini söylüyorsun. Orada da ekstra e, getiri sağlıyorsun kericilere, değil mi? Onu ama hiç söylemiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Orada eksik var. Hep söylüyor işte kur aşağı bir yükselsin sonra aşağı geri gelsin. E o arada ondan sonra faizi de yükseltelim. Oh ne güzel. Hem altmış milyon lira alacak, kur ondan sonra elli milyon liraya düşünce, elli liraya düşünce on milyon lira kur, negatif kur farkından elde edecek vatandaş. üç aylık vadeli mevduatın getirisi de on milyon lira. Onu dolara e, çarp, e, dolara böl. E, adam normal e, baskılı dolarda e, Atıyorum bir milyon dolara altmış bin dolar kazanacağına böyle ileri geri zıplayan dolarda bir milyon dolara doksan yüz bin dolar kazanacak. Negatif kur farkıyla bakın. Hem faizden kazanacak hem de bunları hiç hesaba katmıyorlar. Hep böyle bir düz mantıkla yorum yapıyorlar. Bir yükselsin ondan sonra e, sen şimdi bugün eleştiriyorsun. Kericilere kapıları açtılar bilmem ne yaptılar diye. E kericilere gel sen de açacaksın kapıyı ve bir de adamlara negatif kur farkı ödeyeceksin. Dövizi şöyle bir kaldırıp indirerek. Tabii bunlar e, konut sektörünü olumsuz etkileyen faktörler. E, dediğim gibi e, şimdi bugün altın konusunda da bir analiz yapacaktım. Ama, ama kısa bir şey düşeyim, not düşeyim bu konuda. Altında e, verilerin üçü de e, Fed'in e, bundan bir iki ay önce söylediği Powell'ın e, parametrelere geldi. Yani bir, yıllık enflasyon beklenenin altında geldi. üç, üç buçuğun altında yani üç nokta dört. İki, e, bugün açıklanan verilere göre işsizlik maaşı başvuruları rekora gitti. Üç, gene bugün açıklanan verilere göre sanayi üretiminde düşüş var Amerika'da. Ee, bir sonraki şeyde konut satışlarında da düşüş görülecek. Ama Powell dün ne yaptı? Yani öyle bir dansözlük <laughs> yaptı ki yani biz dedi bu kadar bir şeyi dedi şey yapmıyor, acele etmeyeceğiz. Aslında doğrusunu yapıyor. Bizim Merkez Bankası'nda hani şeyi ne derler? Baz etkisiyle düşüşü görüp havaya girip aa bak enflasyon kırka düştü biz de faizi kırk yapalım aceleciliğine girmemesi lazım. Çünkü ne kericiler ne de T L mevduata geçmiş olanlar bunu affetmez. Adamlar senelerdir zarar ediyorlar bu T L mevduat işinden enflasyon karşısında. Dolayısıyla e, Fed, e, Fed'in açıklamalarını ben fazla ciddiye almıyorum. Altın fiyatları gibi dalgalandı şöyle. üç yüz, e, iki bin üç yüz otuz beş ons fiyatını gördü. E, iki bin üç yüz beşe kadar geriledi. Şimdi iki bin üç yüz on bir iki bin üç yüz on iki aralığında seyrediyor dolar e, olarak. E, ama benim için şu anda önemli olan altını tam net yorumlayabilmem için şu B R I C S toplantılarından sonra yapılacak açıklamalar bence tarihi önemli. Yani altının bugünü değil, sadece altının da değil, bütün dünya finans sisteminin, dış ticaretinin göz bebeği olan petrol ticaretinin neyle yapılacağı. Dolara endeksli olarak devam mı edecek? Bir altın geçişimi olacak ve bunun bütün dış ticareti etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Bunu bekliyorum. Ondan sonra size net yorumumu yapacağım. Bundan beş gün önceki analizimde bu altınla ilgili söylediklerimi söylemiştim ben. Blinken yalvardı. Altın alımını kesti Çin diye. Ki Çin'den alım gelmedi. Bugünkü verilerden de belli oluyor. Çin aynı eğilimini sürdürüyor. Onun için B R I C'ten de hani böyle aşırı sert bir dönüş mesajı gelmezse altın fiyatlarındaki gevşeme devam edecek. Kimse üzülmesin, şimdiden söyleyeyim. Bunu daha işte B R I C'in açıklamalarını net bekliyorum. Ondan sonra benim için artık Fed'in açıklamalarının bir hükmü yok. Onlar dansözlük yapıyor. Yapsınlar, devam etsinler. Ee, burada kritik konu ne? Petrodolar finans sistemi petrogold finans sistemine dönecek mi? Asıl sorulması gereken soru bu. Bu konut sektörünün de, ülke, bizim ülkemizin ekonomisi de, Av-, ekonomisinde, Avrupa'nın ekonomisi de, ekonomisini de doğrudan e, etkileyecek bir faktör. Altın fiyatlarını altın deyip geçmeyin. Her şeyi etkiliyor. E, bu B R I C açıklamalarından sonra altınla ilgili son bir video daha çekeceğim. E, konutla ilgili görüşlerim böyle. Biraz karamsar oldu ama e, dediğim gibi beş yıl toparlama beklemiyorum o sektörlerde. İyi akşamlar dilerim.